Arkadaşlar, tanıdık bir örnekle açıyorum şimdi konuyu. Diyor ki bana 5 dolarım var ve önünde 3 tane farklı lottery varmış. Paranı yatıracaksın bunlara. Eğer ki K dolar yatırırsan diyor lottery 1'e ne kadar para kazanıyormuşsun? 5K artı 3 kazanıyorsun %50 ihtimalle. 6K artı 2 kazanıyorsun %50 ihtimalle. Option 2'de arkadaşlar ya da Lottery 2'de 4K artı 4 kazanıyorsun %40 ihtimalle. 5K artı 3 %60 ihtimalle. Ve son olarak 3'te Lottery 3'te 3K artı 5 kazanıyorsun %30 ihtimalle ve 4K artı 4 kazanıyorsun %70 ihtimalle. Paranı nasıl bölersin diyor. Şimdi bu örneği biz daha önce gördük. Örnek buraya kadardı arkadaşlar ve %100 ihtimalle bu paraları kazanıyorduk. Peki eğer ki ben bunu ihtimallere bağlarsam, yani şunu dersem, evet artık benim iki tane kazanç tipim var, birisi bu, birisi bu. O zaman hangisini tercih edersin? O zaman birinci opsiyona ne kadar para yatırırsın? İkinci opsiyona, üçüncü opsiyona ne kadar para yatırırsın? Arkadaşlar, problemin structure'ı değişmiyor. Yani Probabilistic Dynamic Programming aslında deterministikten farklı değil. Sadece karları hesaplamamız değişecek. Başka hiçbir şey yok. Yani Dynamic Programming aslında yine domine eden faktör olacak. Ben yine dümdüz aynı problemi çözeceğim. Diyeceğim ki aynı stratejiyi kullan. Ama aynı stratejiyi kullanırken sıkıntım şu. Ben normal şartlarda diyordum ki benim bu aşamadan elde ettiğim benefit bu kadar. Yani K eşittir 1 yatırırsam ben bu aşamadan 8 alacağımı biliyordum. Veya K eşittir 0 yatırırsam hiçbir şey almayacağımı biliyordum. 0 yatırdım çünkü. Ama bu sefer arkadaşlar farklı bir durum var ortada. Bu sefer diyor ki %50 ihtimalle tamam 8 kazanırsın K eşittir 1 için. %50 ihtimalle yine 8 kazanırsın. Ama git K'yı bir 2 yap bakalım. Buradan 13 geliyor arkadaşlar. Buradan 14 geliyor. Yani benim ne kadar para kazanacağım belli değil. Ben buraya bir para yatırıyorum ama ne kadar kazanacağım belli değil. Ama yine de ben buraya ne kadar para yatıracağım bulmak zorundayım. Problemi tam olarak aynı çözüyoruz. Sadece yapmamız gereken tek şey şu. Ne kadar kar edeceğimizi tahmin etmek. Bunu başarabilirsek eğer, yani biz buradaki 13'ü 14'ü tek bir sayıya dönüştürebilirsek, buradaki 8'leri tek bir sayıya dönüştürebilirsek, kısaca buradan kazanacağımız parayı arkadaşlar oranları da kullanarak tek bir sayıya dönüştürebilirsek, o zaman zaten problemi deterministiğe çevirmiş oluyoruz. Veya ne yapacağız o dakikadan sonrasında? Diyeceğiz ki tamam, deterministik gibi çöz. Bütün anlayışımız bu. Yani Probabilistic Dynamic Programming dediğimizde yapacağımız şey arkadaşlar problemi deterministiğe çevirmek önce. Ondan sonra problemi çözeceğiz. Tabii ki bu direkt aşama aşama gitmiyor. Yani problem var karşında. Bunu deterministiğe çevir. Ondan sonra Deterministic Dynamic Programming gibi çöz. Böyle bir yöntem vermiyorum size. Bu ikisini bir arada yapacağız. Yani Probabilistic Dynamic Programming sorularını çözerken arkadaşlar her aşamada O problemi deterministiğe çevireceğiz o aşama için. Şimdi çok fazla soyut konuşuyorum, farkındayım. Belki de çok havada kalıyor. Ama şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Diyorum ki benim karımı tahmin etmem gerekiyor ya olasılığa bağlı bir durumda. Acaba en iyi tahmin nedir? En olası tahmin. Buradaki örneği bir düşünün. 6 tane zar atıyorsunuz ya da 6 tane para atıyormuşsunuz arkadaşlar arka arkaya. Para ne gelebilir? Yazı gelebilir %50 ihtimalle, tura gelebilir %50 ihtimalle. Diyor ki kaç kere heads gelmesini umuyorsun? Yani kaç kere heads gelir? Bunu tahmin et diyor. Ve bu solution'a da nasıl ulaştığını bana söyle diyor. Arkadaşlar çok basit bir şey değil mi? 6 kere para atarsak ben kaç kere heads gelmesi gerektiğini düşünürüm? 3 kere değil mi? Çünkü %50 ihtimalle tails geliyor, %50 ihtimalle heads geliyor arkadaşlar. Bakın 0,5'e 0,5'lik oranlar var. Bu sonuca nereden vardık peki? Yani niye bu rakam 3? Bu rakama aslında şuradan vardık arkadaşlar. Ben diyorum ki bir olay tanımlayayım. Bu olayın ismi A olsun. Eğer A eşittir 0 ise bu turadır. A eşittir 1 ise yazıdır. Şimdi şuna bakacağım. Diyeceğim ki 0.5, yani %50 ihtimalle 0 gelecek değerim. %50 ihtimalle de 1 gelecek değerim. Bu benim ortalama bulacağım değer. Bir ağırlıklı ortalama arkadaşlar. Ne çıkıyor buradan? 0.5. Yani ben bir yazı turu attığım zaman, bir para attığım zaman havaya, bunun eğer ki yazı gelmesine 1 dersem, tura gelmesine 0 dersem, o zaman benim yazı turadan gelecek değerim 0.5 olacak. Ortalama değerim tabii ki. Bu ortalama değeri 6 ile çarparsanız ne elde edersiniz? 3. Yani 3 kere yazı gelmesi durumu. Bu aslında bizim ulaştığımız nokta bu. Yani biz o yüzden diyoruz ki 6 tane para attığımızda arka arkaya 3 kere yazı, 3 kere tura gelmesini bekleriz. Çünkü %50 ihtimalle o, %50 ihtimalle o oluyor. Ve bu bir binary durum. 0 ya da 1. Bu kadar arkadaşlar, başka bir şey yok aslında ortada. Peki buna ne deniyordu hatırladınız mı? Buradaki işleme probability çarpı x ya da şöyle yazayım isterseniz. X fx. Hatta bir de bunu ekleyeyim. Burası arkadaşlar expected value, beklenen değer. Yani bizim yapacağımız bütün olay ne biliyor musunuz? Expected value hesaplamak, başka bir şey değil. Biz o aşamadaki benefit'i bulmak istiyorsak expected value ile bulacağız bu benefit'i. Sadece bu kadar arkadaşlar işlemimiz. Başka da hiçbir işlemimiz yok. Ondan sonrasında zaten normal dynamic programming problemi gibi çözüyoruz. Yani ne yapıyorum ben her aşamada? Diyorum ki Verilen olasılıklara göre bu olasılıkların getirdiği karlılıkları ya da costları, artık ne problemi çözüyorsam o sırada tabii ki. Bunların arkadaşlar ortalamasını alacağım. Ağırlıklı bir ortalaması. Ondan sonra da diyeceğim ki tamam, benim o zaman buradan kazanacağım miktar budur. Çünkü ben böyle olmasını bekliyorum. Zaten %100 bir şekilde tahmin edemem ki. %100 bir şekilde tahmin ediyor olsaydım probabilistik olmazdı. Ama en iyi tahmin, var olan en iyi tahmin ortalama zaten. O yüzden bunu tahmin ediyoruz. Mesela bunu bir örnek üzerinden de düşünelim. Bakın benim vermeyi en sevdiğim örneklerden bir tanesidir bu expected value olayını anlatırken. Diyorum ki X tane insan var 25 yaşında, Y tane insan 27 yaşında, Z tane insan 29 yaşında. Buradan rastgele bir insan seçiyoruz. Bunun kaç yaşında olmasını bekleriz. Bakın kaç yaşında olmasını bekleriz. Beklenen değer. Yani expected value'yu soruyorum aslında size. Bu insanların yaşıyla alakalı expected value'yu. Şimdi diyelim ki buradaki x değeri 2 olsun. Y değeri 2 olsun, Z değeri 2 olsun. O zaman sizin elinizde nasıl bir grup var? 25, 25, 27, 27, 29, 29. Arkadaşlar buradan rastgele bir insan seçseniz ne olur sizin ortalamanız? Yani nasıl bir değer beklersiniz? Hemen hesaplayalım bakın expected value'yla. 25, bu insanı seçme ihtimaliniz nedir? 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 6 artı 25 çarpı 1 bölü 6 artı 27 çarpı 1 bölü 6. Yani hepsini topluyorum. 6 ile çarpıyor. 6'ya bölüyorum aslında. Kısacası ortalamalarını alıyorum. Ortalamalarını almakla expected value hesaplamak aynı şeymiş demek ki. Buradan bunu görebiliyoruz. Buradaki x, y, z değerlerini nasıl değiştirirseniz değiştirin. Fark etmez. Aslında sizin ulaşacağınız sonuç hep aynıdır arkadaşlar. Bu kadar basit olayımız aslında. Şimdi bunu gördüğümüze göre isterseniz gelin aynı Deterministic Dynamic Programming'de olduğu gibi Probabilistic Dynamic Programming'de de bu örnekten başlayalım. Yani yine tam olarak bu örnek arkadaşlar. Bakın bu sefer sadece dediğim gibi probabilistic bir nature var. Yani %100 kazanacağım parayı bilmiyorum. Normalde problem bu and'lere kadardı. Hatta and'lerden öncesinde bu probability'lere de 1 diyorum. Yani %100 ihtimalle o parayı kazanıyordum. Ama artık %100 ihtimalle o parayı kazanmıyorum. Şimdi düşünelim. Benim o zaman bu aşamadan kazanacağım para nedir? Yani ben bir tane recursion oluşturmak istersem FTI. Yine tanımım aynı olacak. Yani T aşamasına E inventory'siyle ya da E capital'ıyla diyelim artık. 5 dolarımız vardı en başta. Kaç dolarla giriyorsam artık bu T aşamasına bu kadar doları kullanarak T, T artı 1, T artı 2, T artı nereye kadar gidiyorsa son aşamaya kadar arkadaşlar ne kadar para kazanabilirim maksimum. Bunun değeri ne diyorduk biz? Recursion'ımız diyorduk zaten. FTI diyorduk. Şimdi bu FTI'nin formülü ne olmalı o zaman? Maximize X diyeceğim. Yani yine bir karar alacağım aslında ben. Dediğim gibi problem structure aynı. Değişen hiçbir şey yok. Peki ben X yatırdığım zaman ne kadar para kazanıyorum? Burada işte duruyorsunuz. X yatırdığımız zaman acaba ne kadar para kazanıyoruz? Arkadaşlar bakın burada olasılıklar verilmiş size. Diyor ki %50 ihtimalle 5K artı 3, %50 ihtimalle 6K artı 2. O zaman 0.5 çarpı 5K artı 3 bölü artı diyorum bir de tabii ki. Bölüleri koymama gerek yok çünkü buraları 0.5 olarak yazdım. Bir an 1 bölü 2 olarak yazacağım zannettim de. 6 artı 2. Yani fx çarpı x. Fx çarpı x. Probability'ler çarpı değerler. Bu kadar. Ortalamaları hesaplıyorum. Bunun ortalamasını hesapladığınız zaman arkadaşlar 11K artı 5 bölü 2 geliyor. Maalesef iğrenç bir sayı geliyor. Ama en azından ne geldiğini biliyorum. Yani ben buradan bir revenue oluşturacağım. RT X derdim normalde. Ama RTX'im artık bir nedir arkadaşlar? Expected value'dur. Bunu da hesaba katmak zorundayım. Yine de RTX diyorum tabii ki ben. Artı bir sonraki aşamadan bu paranın X kadarını kullandım. Kalan paramın getireceği kar. Yani buradaki recursion'ım hiç değişmedi farkındaysanız. Sadece ne değişecek? Burada hesaplarım değişecek arkadaşlar. Artık ne olasılığa bağlıysa onun expected value'sunu alacağım. Şimdi bazı noktalarda göreceğiz ki sadece bu aşamadaki kar expected value'ya bağlı olmayabilir. Sadece bu aşamadaki kar olasılığa bağlı olmayabilir. Inventory example göreceğiz mesela. Demand'imiz olasılıksal olacak. Demand'imiz olasılıksal olunca aslında ne olacak arkadaşlar? Benim bir sonraki aşamalara gidecek, kalacak miktarlarım da olasılıksal olacak. Yani ben bir sonraki aşamaların da expected value'sunu alacağım bir noktada. Ama şu anlık basit bir işlemden gidiyoruz. Sadece buranın expected value'sunu almamız yeter. Yatıracağımız para çünkü olasılıksal değil. Bir para seçiyorum, X miktarında bir para. Bunu yatırıyorum. Ondan sonra onun ne kadar döneceğini bana olasılıksal bir şekilde veriyor. O kadar. Yani bu hala da tam olarak probabilistic dynamic programming değil. Arada bir noktada. Deterministic dynamic programming de bunun arasında arkadaşlar. Bakın geçişi smooth yapmaya çalışıyorum. Şu anda daha çok derin bir geçiş yapmadık. Hala aynı recursion'ı kullanıyoruz. Şimdi bakalım soruyu bir çözelim artık daha fazla uzatmadan. Diyorum ki Stage 3 computation'ları. Şimdi Stage 3'e benim ne kadar param kalabilir arkadaşlar? Bir şartım var mıydı soruda? Her bir opsiyona şu kadar yatırılması gerekiyor, bu kadar yatırılması gerekiyor. Yok. O zaman 0, 1, 2, 3, 4, 5 herhangi bir i değeriyle gelebilirim, değil mi?
Ve arkadaşlar ne kadar i değeriyle gelirsem zaten hatırlayın Deterministic Dynamic Programming'den de o kadar değeri yatırıyordum burada. Çünkü her türlü yatırmak karlı benim için. Bakın üçüncü opsiyonda hep pozitif bir win'im var. O zaman 0 yatırdığımda 0 ile geliyorsam eğer 0 yatıracağım. Ve arkadaşlar 0 yatırdığımda geriye zaten 0 kalacak ama geriye ne kadar kaldığının ve bir sonraki aşamanın önemi yok. Çünkü dördüncü bir lottery'm yok zaten. Bu aşamadan ne kadar karım var? 0 tabii ki. Burası da o zaman 0. Şimdi burası benim optimum değerim. Unutmayalım. Bunlar optimum değerler. 1 ile gelirsem arkadaşlar buraya 1 yatırıyorum. 1 yatırırsam ne kadar kar ediyorum ben? Bakın 3. opsiyondayım. 3K artı 5, 4K artı 4. O zaman 3K artı 5 çarpı 3 bölü 10 expected value buluyorum şu anda. 4K artı 4 çarpı 7 bölü 10. Hemen bu işlemi yapalım beraber isterseniz. 9K artı 28 daha 37K artı 15 28 daha arkadaşlar ne ediyor? 43. 37K artı 43 bölü 10. Tamam. Ben buraya 1 dolar yatırırsam eğer ne kadar kar elde edeceğim? Bakın K'nın yerine 1 koyuyorum dümdüz. 8 dolar kar ediyormuşum değil mi ortalama? Okey. 8 dolar. Bakın zaten buna 1 koyduğunuzda 8 eder. Buraya da 1 koyduğunuzda 8 eder. Ondan dolayı ortalaması 8 geliyor. Ve buranın da optimum decision'ı bu o zaman. İşler ikinci, üçüncü aşamaya geçtiğimizde kızışacak tabii, merak etmeyin. Şimdi bakıyorum. 2 dolar koyduğum zaman yerine koydum 2'yi. Burası ne ediyor arkadaşlar? 74 artı 43 bölü 10. Yani 110, 117 bölü 10. 11.7. 11.7 dolar kar ediyormuşum. Bunu da yazdım. Sonrasında 3 koyduğumuz zaman bakalım. Yani buraya cebimizde 3 dolarla gittiğimiz zaman ne oluyormuş acaba? 3, 4, 5 diyorum. 3 dolarla gittim. Koydum buranın yerine 3, 119 ediyor değil mi burası? 119 mu ediyor? 3 ile çarptım 111 ediyor pardon. Artı 43 ne verecek bana? 154 yani 15.4 dolar. O zaman totalde 15.4 dolar. Zaten burası stage 3 olduğu için her zaman karlı alanla totalim birbirine eşit olacak. 4 koyduğum zaman arkadaşlar bunun üzerine bir 37 daha ekliyorum aslında. Sürekli 3.7, 3.7 ilerliyorum değil mi? Mantığım bu olması lazım. Bakın buradan buraya 3.7, buradan buraya 3.7, buradan bir daha 3.7 ilerliyorum. 18.4, 19.1. Tamam. Son olarak eğer 5 koyarsam K'nın yerine Ne edecek arkadaşlar? 22.8. Tamam, karlılıklarım bu kadarmış. Şimdi bu benim 3. stage computation'dır. Ve 3. stage'de her bir değer için optimumu buldum. Peki ikinci stage'e geçelim. İkinci stage'de acaba durum nasıl olacak? Öncelikle bu stage için karlılığımı bir hesaplayayım. Yani R2 K'ya bir bakalım arkadaşlar. Nedir bu? Expected value ile hesaplanacak değil mi? 4K artı 4 çarpı 4 bölü 10 artı 5K artı 3 çarpı 6 bölü 10. Bunu da hesapladığımız zaman 16, 30 daha 46K artı 24, 18 daha arkadaşlar 42 geliyor değil mi? 46K artı 42 bölü 10. Şimdi bakıyorum. Burada ufak bir hata yaptık bence işlemlerde. 16 artı 18 pardon 16 artı 18'den 34 olacak burası. Çünkü 1 koyduğumuzda tam 8 geliyor olması lazım. Hani ondan eminim de. Şimdi cebimde 0 ile gelirsem arkadaşlar buraya. Zaten her türlü 0 koymak zorunda kalacağım. Bir sonraki aşamaya da 0 kalacak. Bir sonraki aşamaya kalan 0'ın optimum değeri nedir hemen bakıyorum. Bunun da optimum değeri 0'dır zaten. O zaman toplamdaki karım ne olacak arkadaşlar? Bu aşamadan herhangi bir kar etmeyeceğime göre 0 olacak. Yani hemen bunu aşağıya not alalım isterseniz. F2 buraya 0 ile gelirsem 0 değerini veriyor ve hangi kararı alıyormuşum optimum olarak? 0 kararını alıyormuşum. Peki cebimde 1 dolarla gelirsem buraya. İki seçeneğim var değil mi? Ya buraya 0, sonraki aşamaya 1 ya da buraya 1, sonraki aşamaya 0 yatırırım. Peki buraya 0 yatırırsam ne kadar kar elde edeceğim? Dümdüz 0. Buraya 1 yatırırsam arkadaşlar hemen bakıyorum 1 koydum. 8'lik bir kar elde edeceğim. Sonraki aşamaya 1 koyduğum zaman ne kadar kar ediyordu? Hemen bakıyorum 8. Sonraki aşamaya 0 koyarsanız 0. Yani bunlar birbiriyle aynı çıktı arkadaşlar. O zaman neymiş? Ben eğer cebimde 1 dolarla gelirsem alternatif decision'larım varmış değil mi? Eğer ki ikinci aşamaya cebimizde 1 dolarla gelirsek ya bir kararını ya buradan toplamda 8 kar elde ediyoruz. Önce onu yazalım. Ya arkadaşlar bir kararını alıyoruz ya da 0 kararını alıyoruz. Yani ya buraya 1 dolar yatıracağız sonrakine 0 ya da buraya 0 sonrakine 1. Şimdi bir de bakalım acaba 2 dolarla geldiğimiz zaman cebimizde. O zaman buraya 0, 1, 2 yatırabilirim. Zaten bunların bir kapasitesi yok. En basit örneğimiz de bu. Hiçbir şeyin kapasitesi yok. Her şeyi teker teker hesaplıyoruz.
O zaman 2, 1, 0 seçenekleri kalır bir sonraki aşamaya da. Bu aşamada 0 ile 0 kar elde edersiniz. 8'de 1 koyduğumuz zaman 8 elde edersiniz. 2 koyduğumuz zaman arkadaşlar 80, 92, 96, 126, 12.6'lık bir kar elde edersiniz. Peki diğer aşamada 2, 1, 0 koyduğunuzda ne kadar kar elde ediyordunuz? 11.7, 8, 0. 11.7, 8 ve 0. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bunların toplamı 11.7, 16 ve 12.6. O zaman burası benim optimum durumum değil mi? Hemen F2'ye 2'yi de yazalım şuraya. Bunun optimum durumu 16 ve burada alınacak optimum karar arkadaşlar cebimizde 2 dolarla girdiğimiz zaman 1 yatırmakmış buraya. Gördüğünüz üzere ortadaki karar optimum karar. Şimdi bir de 3'e bakalım. Tabii tabloları mecbur bu büyüklükte yaptığım için arkadaşlar sile sile gideceğim. Farklı kalemle başlayalım bari buraya anlaşılsın. Öncelikle diyorum ki eğer ki cebimde 3 dolarla girersem alabileceğim kararlar hangileri? 0, 1, 2, 3 yatırabilirim buraya. 4 tane farklı kararım var. Bunlara göre de bir sonraki aşamaya 3, 2, 1 ya da 0 kalacak. Peki 0 yatırırsam bu aşamada ne kadar kar getiriyor? 0. 1 yatırırsam 8. Bakın koyuyorum K'da yerine böyle. 2 yatırırsam 12.6. 3 koyarsam arkadaşlar üzerine 4.6 daha eklenecek zaten. 13.2, 17.2. Peki bu değerler 3. aşama için neydi? Hemen çıkalım yukarıya bakalım. 15.4, 11.7, 8. 15.4, 11.7, 8, 0. Burası arkadaşlar 17.2 etti. Burası 15.4. Burası 19.7 ve burası da 20.6. O zaman burada da optimum durum burasıymış değil mi? Maximize etmeye çalışıyorum çünkü kazandığım parayı. Yani 3. aşama, ikinci aşamaya eğer cebimde 3 dolarla girersem burada alabileceğim maksimum kar 20.6. Ve bu karı hangi kararla alıyorum? Bu aşamada 2 dolar harcama kararıyla alıyorum. Peki şimdi bir de 4'e bakalım. Cebimizde acaba 4 dolarla girersek ne oluyormuş? Hemen çizdim burayı. 4 dolarla girdik arkadaşlar. 0, 1, 2, 3, 4. Bütün harcama seçeneklerim bunlar. Buna göre o zaman 4, 3, 2, 1, 0 kaldı geriye. Bir sonraki aşamaya. Peki bu aşamada 0 dolar yatırdığım zaman elde edeceğim kar 0. 1 dolar yatırdığım zaman 8, 2 dolar yatırdığım zaman 12.6 hesapladık bunları zaten. 3 yatırdığım zaman 17.2, 4 yatırdığım zaman bunun üzerine 4.6 daha koyacağım. Gördüğünüz üzere. Ne geliyor? 21.2, 21.8. Peki bu durumda bir sonraki aşamada elde edeceğim karlar neler? Hemen bunları bir önceki aşamadan okuyorum. 19.1, 15.4 diye gidiyor.
19.1, 15.4, yukarıda zaten kalanı yazıyor. 11.7, 8, 0. Şimdi toplamı 19.1, toplamı 23.4, toplamı 24.3, toplamı 25.2 ve toplamı arkadaşlar 21.8. Bu durumda da alabileceğim en mantıklı karar neymiş? Bu aşamaya 3 dolar yatıracağım, sonraki aşamaya 1 dolar kalacak. Yani F2'de 4 dolarla girersem cebimde 25.2 kadar kazanabiliyorum maksimum. Ve bunu nasıl kazanıyorum? Hangi kararı alarak? Hemen yazalım. Burada 3 kararını alarak kazanabiliyoruz arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Hemen onu da yapalım ve artık başlangıç aşamamıza geri dönelim. Yani Stage 1 Computation'lara geçelim. Her ne kadar burada ben slaytları kopyalarken Stage 2 Computations olarak bırakmış olsam da. Şimdi hangi kalemi kullanalım? Bunu kullanalım bu sefer. 5 dolarla girdik. 0, 1, 2, 3, 4, 5 gibi seçeneklerim var. O zaman bir sonraki aşamaya da 5, 4, 3, 2, 1, 0 kaldı. Şimdi bir sonraki aşamadaki değerleri isterseniz yukarıdan bir kopyalayalım hemen. Zaten 4 ve aşağısını biliyoruz. Hemen yazıyorum arkadaşlar bunlara. 5 olduğunda ne oluyordu? 22.8. Peki burada değerlerim neydi? Yani burada 0 dolar yatırırsam 0, 8, 12.6, 17.2, 21.8 ve son olarak artık bunun üzerine 4.6 daha ekleyeceğim. 22.4, 26.4 gelecek. Peki totalde ne oluyor? 22.8, burası 27.1, burası arkadaşlar 28 direkt. Burası 28.9, burası 29.8 ve son olarak arkadaşlar en aşağısı da 26.4'te kalıyor. Peki burada optimum değerim neymiş? 4 buraya yatıracağım. 1 bir sonraki aşamaya kalacak ve 29.8'lik bir karım olacak. Yani F2'de 5 ile girersem eğer cebimde, ilk aşamada hiç para harcamamışsam, opsiyon 1'e para yatırmamışsam ne kadar kazanıyorum? 29.8 kazanıyorum ve bu parayı almamı sağlayan karar nedir arkadaşlar? Bu aşamaya 5 ile girdiğimde 4'ünü buraya harcamak. Şimdi bu değerleri yazdık. Artık birinci aşamaya dönelim geriye. Öncelikle bu aşamada kazandığımız paranın bir ortalama değerini hesaplayalım. 5K artı 3 çarpı 5 bölü 10 artı 6K artı 2 çarpı 5 bölü 10 diyelim yine. Diğer aşamalarda nasıl hesapladıysak tam olarak öyle hesaplıyorum. Normalde bunların ikisini toplayıp 2'ye bölebilirdim aslında. Sayılar çok uygun ama olsun, yine aynı şekilde gidelim. 25K, 30K, 55K etti arkadaşlar.
Artı 15, 10 daha 25. 55K artı 25 bölü 10. Şimdi bu aşamadaki karlılığımızı bulduk. Ondan sonra yapmamız gereken şey ne? Ben birinci aşamada zaten i'min ne olacağını biliyorum, 5 olacağını biliyorum. Çünkü diyor ki bana soruda, senin cebinde 5 doların var. Yani birinci aşamadan başlayacağıma göre 5 dolardan başlayacağım. O zaman burası 5 iken hangi kararları alabilirim? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle geniş geniş yazalım. Bu kararları alırsam sonraki aşamaya ne kadar para kalır? 5, 4, 3, 2, 1, 0 paraları kalır. Peki arkadaşlar bu aşamada ben bu x kararlarıyla ne kadar para kazanırım? Bakın yerine koyuyorum. 0 zaten 0 getirecek. 1'i koydum yerine 8 dolar geldi. 2'yi koyuyorum yerine 13.5 dolar geldi. 3'ü koyuyorum yerine 5.5 daha ekliyorum bunun üzerine 19 dolar geldi. 4'ü koyuyorum arkadaşlar yerine 24.5 ve 5'i koyduğum zaman da 30 geliyor. Yani bu paraları kazanabiliyormuşum. Peki bir önceki aşamanın sonuçlarına bakalım hemen. Onlar da burada yazıyor zaten. F2'de 5 29.8. Peki F2'de 4 neydi? 25.2. F2'de 3 nerede? 20.6. F2'de 2 16. Sonra arkadaşlar F2'de 1 8 ve son olarak F2'de 0 0 değerine sahip. Şimdi bakıyorum hemen acaba hangi opsiyon benim için en karlısı? Ne yapmam lazım? Toplayacağım. 29.8 diyorum. 33.2. Burası 33, 34.1. Burası arkadaşlar 29, 35 geldi. Burası 32.5 ve burası da 30 geldi. Yani optimal decision'ım neymiş aslında benim? Buraya 3 dolar yatırmakmış. O zaman diyorum ki benim bu problemden kazanabileceğim para nedir? Hemen yazalım şuraya. Total revenue 35 dolar. Peki nereye ne kadar para yatıracağım? Öncelikle opsiyon 1'e 1 yatıracağım. Opsiyon 1'e 3 yatıracağım pardon. Opsiyon 1 3 dolar. Şimdi opsiyon 1'e 3 dolar yatırırsam bir sonraki aşamaya 2 dolar kalıyor değil mi? Bir sonraki aşamada 2 dolarla ben ne kararı almıştım hemen bakıyorum. Bakın bir sonraki aşamaya 2 dolarla girdiğim zaman o aşamaya 1 dolar yatırıyordum. Opsiyon 2 1 dolar ve opsiyon 3 de arkadaşlar 1 dolar. Yanlış hatırlamıyorsam bayağı oldu artık o dersi anlatalı ama yine 3 1 1 çıkmıştı cevap diye hatırlıyorum. Çünkü ilki en başta da karlıydı. Çünkü birim doları her türlü daha fazla arkadaşlar. Yani bakın K'nın katsayısı fazla oldukça tabii ki ne kadar para koyarsanız o kadar kar elde edersiniz. Çok basit mantık. Ama bizim burada öğrendiğimiz şey şu oldu.
Deterministic Dynamic Programming ile Probabilistic Dynamic Programming arasında literally hiçbir fark yok. Yok yani, hiçbir fark yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Eğer olsaydı emin olun zaten ben bu konuyu bu şekilde başlamazdım. Ben bambaşka bir örnekle yine konuyu anlatacak, esaslarına oturacak bir örnekle başlardım. Ve final dersine Deterministic Dynamic Programming'in konularını da bir kez daha koymazdım. Sadece peş peşe olsun istiyorum bu. Yani onu koymaktaki amacım aslında bir önceki chapter'da mesela bu ikisinin peş peşe durması. Başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Bu ikisi peş peşe dursun. Önce orayı izleyin, sonra burayı izleyin. Arada hiçbir fark olmadığını göreceksiniz. Ha, bunlar niye ayrı konular diyeceksin o zaman. Yani abartıyorsun abi. Bunlar o zaman niye ayrı konular? Madem öyleydi direkt tek bir ünite olarak koysaydın. Haklısınız. Bir şey demiyorum. Çünkü arada ufak tefek hesaplama farklılıkları var. Yani buradaki gibi mesela. Ne hesaplıyorum arkadaşlar? Expected value hesaplıyorum. Eğer ki, bakın kural olarak söylüyorum direkt. Eğer ki Dynamic Programming'de değerinin ne olduğundan %100 emin olamayacağımız bir şey varsa, bir durum olasılığa bağlıysa o zaman bu Probabilistic Dynamic Programming'e girer ve ben bu olasılığa bağlı olan değerin expected değerini alırım. Expected value'sunu aldığım zaman tekrar Dynamic Programming'e geri dönüyorum, Deterministic Dynamic Programming'e. Çünkü tam olarak çözüm aynı. Şimdi gelin örneklerimize bakalım. Zaten çok net bir şekilde anlayacaksınız neyi nasıl yaptığımızı.